Hadi geçinek ya.
Geç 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 hadi çocuklar.
Gökhan abi terliklerle geldik ama paspasa sildik. Bende.
Kapat kapıyı, kapat da soğumasın içerisi. Doğalgaza zam geldi diyorlar. Gazeteler bas bas yazıyor ya. Okumuyor musun sen gazeteyi? Gerçi bizim evde doğalgaz yok. Beni çok ırgalamıyor da olsun yani. Ben seni düşündüğümden dolayı diyorum. Biz hep odundayız. Odun ağaç. Fiyatı hep aynı. Ne uzalıyor ne kısalıyor yani. Alıştık artık. Gözümde ne koydum ben içine?
Ben de terliklerle geldim ama temiz yani. Bugün bunu yeni aldım. Sevalcığımla beraber sosyete pazarına gitmiştik. Seval hatta bunun çiçeksiz böyle yanları çizgili zevksiz bir modeli vardı. Sevalcığım da onu aldı. Çocuklar, çocuklar. Lütfen Gökhan abinizle Seval ablanızdan izin almadan plazmayı açmayın. Oldu mu yavrum? Lütfen. Ne konuştuk evde? Misafirlikte çağdaş olacağız değil mi? Yani kendimize ve ailemize yakışır şekilde en mükemmel şekilde davranacağız. Erman.
Oğlum bıraksana.
Bunlarla çocuk olma ya. Çocukla çocuk olma ya. Olma ya. Bana bakın lan. Gazlı içecek, yiyecek verdikleri anda alırsınız. Hepinizi komaya sokarım bak ona göre. Düzgün oturun. Adam gibi otur.
Ay siz bakmayın bunların böyle neşeli, enerjik olduklarına. Burayı aşırı derecede sevdikleri için böyle mutluluktan şımarıyorlar. Yoksa evdeyken gayet sakin, dengeli, aklı selim insanlara dönüşüyorlar. Ya hani hatta bir film vardı, televizyonda da yayınlandı geçenlerde. Böyle kamyonetler vardı, uçağa dönüşüyorlardı. Erman neydi onun adı?
Ne bileyim ya, adam uçağa döner mi ya?
İşte öyle bir şeydi ya Erman.
Metal adam, metal.
Translorn.
Metal adam, metal adam filmin adı.
Trensle başlıyordu Erman. Metal adam değil, kamyonetler uçağa dönüyordu. Trensle, Lörnes. Artık geçinelim ya bu tarafa.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey.
Teyzelerin başladı.
Baba bana para ver, baba der ne?
Evet. Size nasıl yardımcı olabiliriz arkadaşlar?
Ay Sevalcığım, beyin ne kadar sempati bir çocuk. Vallahi gözlerimizden yaşlar getirdi.
Ulan ne acayip bir adamsın ya. Sırf ben güleyim diye yapıyorsun değil mi? Böyle konuşuyorsun hı hı diye.
Hep Erman abinden öğreniyorsun değil mi bunları?
<laughs> Mafya var.
Ay Sevalcığım, beynin benim beyimle arkadaşlık etmesi ne kadar yaramış işine. Bak darısı senin başına. Gerçi senin önünde çok uzun bir yol var ama çalışıp çabalarsan olur.
Ay, bir dakika, bir dakika. Gerçekten Erman abi, yani akşamın bu vakti. Elinizde bavulunuzla, üzerinizde özel eşyalarınızla ve özellikle de pijamalarınızla evimizde ne aradığınızı sorabilir miyiz?
Bravo hayatım, çok iyi gidiyorsun.
Sağ ol, sağ ol. Bir tanem çözeceğim dedim sana.
Size bir iyi bir kötü haberim var. Hangisinden başlayalım?
Ben kötü, yani benim tercihim kötüden... Yani, kötüyü alalım önce lütfen.
Tamam, şimdi hani bizim evde fare vardı ya. Ben her sabah korkup Sevalcığımın yanına sığınıyordum. Sevalcığımla akşama kadar mükemmel bir gün geçirmemizde öncülük etmiş oluyordu.
Evet.
Şimdi fare ilaçlamacılar geldi. Bizim gibi özel müşteriler için özel bir kampanya başlattılar.
Adamlar bir çırpıda 1500 lira indirim yaptılar. Vallahi diyorum bak.
Öyle mi? Ne kadar ilginç.
Ya. Elin oğlu geliyor 1500 lira indirim yapıyor. Kapı komşumuzdan rica ediyoruz kredi kartından 1500 lira silemez misin diye. Yapmıyor. Vallahi kanıma dokunuyor ya.
Erman abi daha önce de söyledim, elimden gelen bir şey olsa tabii ki yaparım ama.
Ya bırak Gökhan ya. Ben ne zaman bu eve gelsem sen hep böyle sahtekar tavırlar takınıyorsun bana karşı. Ho ho mö hö kö kö falan. Ne bunlar ya?
Neyse, neyse tamam. Sonuçta biz bu akşam evimizdeki fareden kurtulmuş oluyoruz. Yani benim her sabah korkup Sevalcığıma sığınmama gerek kalmayacak.
Evet.
Yaşasın.
Bir de iyi haberi söyleyeyim.
Bu kötü haber miydi?
Herhalde sen ne kadar şanslısın Gökhan'cığım. Her sabah Erman abini görmeye devam edeceksin. Ama ya Sevalcığım ne yapacak bensiz?
Bilmem ki. Herhalde evde kendi kendime mutluluk dansları yapıyor olurum.
Bir iki.
<laughs> Ya ne kadar sempatisiniz siz ya, ne kadar ya. O ayrı, o ayrı sempati.
Vallahi.
İyi haber de şu Sevalcığım. Biz evimizin bütününü ilaçlattığımız için 2 gün boyunca kendi evimizde kalamayacağız.
Bilin bakalım nerede kalacağız tahmin edin.
Ama ben gerçekten ölmek istiyorum.
Tamam hayatım, merak etme. Erman Bey biz...
Evet siz bravo. Bak zeki oğlan. Evet sizde kalacağız. Umarım sizin için bir sorun yoktur Gökhan'cığım.
Hayır ama biz bu durumda...
Hayır ama biz bu durumda nedir yani? Bir sorun mu var? Bir sorun mu var?
Allah'ını seversen o kadar geçmişimiz, komşuluğumuz var ya. Ne yapacaksın? Bu kadar aileyi sokakta mı bırakacaksın yani? Bak kafadan 5 kişiyiz.
Ya biz böyle bir durumda sizi ortada bırakmak istemeyiz tabii ama...
Adam ya. Hareketlere bak ya, adam ya. Ya yemin ediyorum böyle bir adam yok. Duydun değil mi lafı? Tüylerim tiken tiken oldu ya.
Duymam mı?
Erman abi bu durumda biz sizi sokakta mı bırakırız?
Duymam.
Bak insan evladı.
Duymam mı Erman, duymam mı? Ay biz ne kadar şanslı bir aileyiz. Böyle mükemmel, çağdaş, Kadir Şiveps komşularımız var ya.
Doğru doğru. O zaman biz seninle burada kanepede kalırız, çocuklar da yukarıda kalır. Değil mi Gökhan'ım?
O zaman ben bodrum katını alacağım yine. Bazen özel misafirlerim olabiliyor da Gökhan abi. O yüzden.
Yarcan, ne kadar ayıp.
Ablanı duydun değil mi? Evimi cünüp ettin, Gökhan'ın evinde mi cünüp edeceğim? Burada katiyen izin vermem. Köpek! Köpek!
Ya enişte ya. Bari yabancıların yanında bana gider yapma ya.
Yarcan, ne kadar yanlış konuşuyorsun. Gökhan abi ne Seval ablan yabancı mı lütfen?
Olsun abla. Söyle enişteme daha fazla üstüme gelmesin. Zaten moralman yıkık durumdayım ya. Ezgi yine yüzü attı bugün.
Aa yine mi?
Ne yaptın lan yine? Allah'ın belası, karaktersiz. Karı mı attın lan eve? Karı mı attın?
Yarcan ne kadar ayıp, hiç utanmıyorsun değil mi bu yaptığına?
Ya abla ben kızı eve attığım için değil, evden dışarıya atamadığım için oldu her şey. Kız benim tünele ebat olarak biraz geniş geldi. Şişko kız, patates. <laughs>
Bak ya, çocukların yanında nasıl konuşuyor ya? Ya nasıl bir... Ya ben anlamadım yani. Bu nasıl bir karaktersizliktir ya? Başkasının evinde. Hani kendi ailemizin içinde konuşsak falan diyordun demin. Kalk çık git lan bu evden. Kalk çık git lan bu evden. Kalk çık git lan.
Erman Bey.
Kalk çık git lan. Kalk çık git lan.
Erman Bey.
Ben bunu alıyorum. Bunun kafasını kırıyorum. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Konuya komşuya geçti. Öbür tarafa da.
Ay Sevalcığım kusura bakmıyorsun değil mi? Böyle yedik kalktık gibi oldu çünkü. Ama benim bu diziyi katiyen kaçırmamam lazım. Reklam arası olsun muhakkak yardıma geleceğim.
Hiç gerek yok abi hanım, biz hallederiz. Siz keyfinize bakın.
Seval Hanım, ben de şahsım adına teşekkür ediyorum. Yani pizzadan sonra uzun zamandır bu kadar muntazaman bir yemek yediğimi hatırlamıyorum yani. Özellikle ekşi soslu enginar salatası mükemmeldi.
Afiyet olsun.
Niye öyle şeyli kinalı söyledi afiyet olsun değil mi? Dikkat ettin mi? Dikkat ettin mi?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.